15 Temmuz 2016 akşamı saat 21 sularında televizyonlarını açanlar şaşkına dönmüştü. Çünkü askeri bir kalkışmadan, darbeden bahsediliyordu. Darbe, seçimle iş başına gelmiş hükümetin silah zoruyla indirilmesiydi. Darbe kavramı tarihte kalmamış mıydı? Bu zamanda darbe olur muydu? Millet şaşkındı. Bu darbe kalkışmasını gerçekleştiren yaklaşık 40 yıldır milletin dini duygularını istismar ederek topladığı sadakalarla büyüyen, yaklaşık 40 yıldır milletin dini duygularını istismar ederek topladığı sadakalarla büyüyen ve milletin kanını emerek semiren Fethullahçı terör yapısıydı. Bu darbe kalkışmasını milletin göz bebeği ordumuza sızdırdığı hain elemanları vasıtasıyla gerçekleştiriyordu. İstanbul'da Boğaz Köprüsü trafiğe kapatılmıştı. Devletin kritik noktaları ele geçirilmiş, TRT ele geçirilmiş, TRT spikerine silah zoruyla bildirilerini okutmuşlar ve sokağa çıkma yasağı ilan etmişlerdi. Ancak milletin Cumhurbaşkanı zor şartlarda da olsa televizyona bağlanarak halkını, milletini meydanlara, darbecilere direnmeye davet etti. Cumhurbaşkanının sesini duyan, ezelden coşkun yürekli olan halkımız 7'sinden 70'ine adeta kuş olup uçarak meydanlara akın etti. Buna karşılık darbeci hainler meydanlarda toplanan kalabalıkların üstüne uçaklardan, helikopterlerden ateş açtı, bomba attı. Milletin meclisi bombalandı. Kalabalıkların üstüne tankları sürdüler. Her şeye rağmen milletimiz 251 şehit verme pahasına da olsa yeni bir destana imza atıyordu. Artık sabah olurken darbeci hainler rezil rüsva bir şekilde derdest edilmiş, milletimiz ise dünya tarihinde görülmemiş bir zafere, bir destana imza atarak çıplak elleriyle tankları ve uçakları durdurmak gibi bir destanı ortaya koymuştu. Dünyayı, hainleri, hainlerin sahiplerini şaşkına çevirmişti. Ey hainin ipini tutan el, sizin çocukların haline bir bak gel, bizim çocuklar başardı bu kez. Dedi ki bu devran böyle gitmez. Sen her dem yeni tuzaklar hazırlarsın da bizde Ömer Halis Demirler bitmez.